Merhaba Ustasından Lezzetler takipçileri ve izleyenleri, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle portakallı revani yapacağız inşallah. Hadi hemen başlayalım. Öncelikle tencereme iki buçuk su bardağı su aldım ve üç su bardağı da şeker koydum. bir su bardağı portakal sıkmıştım. Onu da ekleyelim. Önce şerbetten başladık. Bunu ocağımıza alacağız. Güzelce kaynadıktan sonra bir beş dakika daha kaynasın. Şerbetimiz hazır olmuş olacak. Evet arkadaşlar, kabımıza dört adet yumurtayı aldık. Şöyle hafifçe bir çırpalım. İçerisine yarım su bardağından biraz daha fazla şekerimizi ilave ediyoruz ve güzelce çırpıyoruz. Evet, güzelce çırptık. Artık mikserli bir işimiz yok. Şöyle kenara kaldıralım. İçerisine bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt koyup güzelce bir çırpalım. Olabildiğince köpüğü de söndürmemeye çalışalım. Güzelce karıştırdıktan sonra içerisine bir su bardağı irmik, bir su bardağı un, bir büyük portakalın kabuğu, kabuk rendesi ve bir paket kabartma tozu ekliyoruz. Güzelce karıştıralım. Güzelce karıştırdık. Kıvam böyle olacak. Şimdi daha öncesinde yağlayıp dolaba attığımız tepsimize dökelim. Fırınımızı daha öncesinde yüz seksen derecede ayarladık. Altlı üstlü. Şöyle düzlemek için. Şimdi fırın yolculuğumuz başlasın. Evet arkadaşlar, revanimiz güzelce pişti. İlk sıcaklığı da çıktı. Şerbetim de burada hazır. Şerbetimiz de hazır. Şimdi dilimleyelim. Ilımış olan şerbetimizi üzerine döküyoruz. Şerbetimizi döktük. Şimdi güzelce çekmesini bekleyeceğiz. Revani, yani daha doğrusu irmikli tatlılar ne kadar beklerse o kadar lezzetli olur. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, revanimiz hazır. Şimdi servis yapayım. Bismillah.
Her yeri çok güzel şerbetini almış. Tam da mevsiminde portakallı revani tarifi. Ne kadar beklerse o kadar daha lezzetli olur. Revanimiz hazır arkadaşlar. Şöyle bir tadım yapayım. Şerbetini çok güzel çekti. Şöyle göstermek istiyorum şerbetini. İnşallah görünüyordur. Muhakkak deneyin derim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.